Hocam bildiğim kadarıyla herhalde bizim bir Emri Maruf ekibimiz var. E, o ekip de şu anda sahada mı?
Evet hocam.
Onlar şu anda orada ne yapıyorlar?
Emri Maruf ekibimiz sahada hocam. E, Emri Maruf e, faaliyeti olarak iki önemli şey yapıyoruz her şeyden önce. Bir, cenazelerin kaldırılmasına yardım ediyoruz.
Evet.
Yani cenazelerin kıldırılması, e, cenaze imamlığı vazifesi yapmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla orada hem moral konuşmaları oluyor, destek konuşmaları oluyor.
Bir teselliler oluyor.
Teselliler mutlaka oluyor onlarla birlikte.
Taziyeler oluyor.
Bir de o e, cenazenin yıkanması hususunda da mesela çok desteğimiz oldu elhamdülillah. Ama emri bil maruf olarak sahada da emri insanlara tek tek gidip taziye, yani e, ev, kapı kapı dolaşıp taziye şeklinde de ekiplerimiz şu an orada sahada. E, hemen ikinci gününde oraya ulaştık elhamdülillah bu hususta gayret, gayret ediyoruz. Yani bu hususta oradayız. Ee, yani moral çok önemli hocam. İnsanlar mesela böyle bir selam verip ya işte kardeşlerimiz şehit oldular cümlesi çok insanlara güven ve şey veriyor. Yani hani o zaten halkımız Müslüman, ahirete iman etmiş insanlarız. Gidince orada buluşacağız. Onlar yurtlarını değiştirdiler. Bak onlar amellerini kurtardılar, cennete gittiler cümlesi onlara çok gerçekten büyük bir moral oluyor. Bir de önümüzdeki dönemde hocam şimdi depremin sıcağıyla insanlar şimdi yardım ediyorlar. Bunu şimdiden insanları, yani herkese uyarmak istiyorum. Bu yardım işi çok uzun soluklu bir iş.
Tabii ki.
Yani e, bundan bir ay sonra da devam ediyor olacak. Üç ay sonra da devam ediyor olacak. Çünkü on il bundan etkilendi. on üç buçuk milyon, on dört milyon kişi bu işten etkilendi. E, hiçbirisinin evi yok, iş, iş evleri, işler hepsi darmadağın oldu. Bu iş çok uzun sürecek. Buna psikolojik olarak da kendimizi buradakiler olarak da biz de hazır olmalıyız yani. Hazır olsunlar ve devam ettirebilelim. Yani işte diyelim ben şu kadarcık maaş aldım. Şunu gözüme kestirip yani aylık olarak şunu vereceğim diye bir karar verip gayret etmek lazım.
Aylık olarak şu kadarını vereceğim.
Hani bir sefer verdik bitti, kesinlikle böyle olmayacak yani.
Değil. Evet.
Böyle olmayacak. En önemli şeylerden bir tanesi, tekrar kuru gıdayı hatırlatıyorum. Hijyen malzemelerini ve özellikle bebekler için mamayı özellikle hatırlatmak istiyorum hocam.
Allah razı olsun. Rabbim bu konuda cümle ümmeti Muhammed'e birlik, ittifak versin.
Amin, amin inşallah.
Ve bu konudaki hassasiyeti göstererek dediğiniz gibi şu ifadeniz önemli. Bir kere verdim gitti değil.
Bitmeyecek yani hocam.
Çünkü ihtiyaç devam ediyor. Yaralar sarılmalıdır. Daha birçok yaraya ulaşılmamıştır bile.
Evet.
Dolayısıyla burada ben maaşımdan, aylığımdan, işte ben bu kadarlıkta iktifa ediyordum kazancımdan ama ben artık bunu biraz daha kendime çeki düzen vereyim.
Kazancımdan
Biraz daha kendim kemerimi sıkayım. Bunu şu kadar zamanda devam ettireceğim diyerek bu yardımları devam ettirmek lazım.
ya ettirmek zorundayız hocam.
Bu bizim ümmet olarak mesuliyetimizdedir, sorumluluğumuzdadır, vebal altındayız.
Mesuliyetimiz gerçekten hocam.
Ya benim zekatım yok, benim şuyum yok değil. Ne kadar yapabiliyorsak e, veyahut da etrafımızdaki insanları bu konuda seferberlik olarak görmeliyiz.
Bunu bir seferberlik olarak görsünler yani hocam. Şey değil yani.
İnşallah.
Ve bu noktada inşallah gayret edeceğiz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.